Oğlu Orhan'a gönül kerestesiyle bir yeni şehir ve pazar yap diye vasiyet eden Osman Gazi, Yenişehir'in alınmasından sonra orada kurulan pazar yerini dolaşıyordu ki, Germiyan taraflarından gelen bir adam yanına gelerek şöyle seslendi. Beyim beyim, Yenişehir'in pazar bacını bana satın. Osman Bey şaşırmıştı. Sordu, bac nedir be adam? Yani ki beyim, pazara her kim mal getirirse ondan akçe alayım. Pazara gelenlerden alacağım mı vardır ki onlardan akçe alacaksın? Beyim, bu töredir ki ezelden beri bütün ülkelerde böyledir. Ben alır size veririm, siz de emeğimin karşılığını bana verirsiniz. Bir kişinin kazandığı başkasının olur mu be adam? Ben onun malına ne koydum ki akçesini alayım? Var git yanımdan da zararım dokunmasın. Adam yardım uman bakışlarla etrafındakileri süzerken onlar durumu Osman Bey'e anlattılar. Günümüzde belediyelerin pazarcılardan işgaliye bedeli adıyla aldıkları vergi o zamanlarda da alınıyordu. Ve Osman Bey'in başına gelen bu olay konuyla ilgili bir kanunun çıkmasına sebep oldu. Pazara bir yük getirip satan herkes 2 akçe versin. Satamazsa bir şey vermesin.